Merhabalar. Şimdi bugün ilk defa bir videomuzu şöyle çekeceğiz. Hep önceden işte o ameliyatı böyle yapıyoruz, bu ameliyatı şöyle yapıyoruz. Aslında bunu böyle yapıyorlar, şöyle yapılır, böyle yapılır diye anlatırken bugün farklı bir yola başvurmaya karar verdim. Dedim ki ameliyat ettiğimiz hastalardan birisiyle konuşalım. Hastamız daha önce bize başvurduğunda, başvurmadan önce, başvurduğunda, sonrasında süreci nasıl yaşadı kendi ağzından anlatsın. Burada tabii ki sadece benim sorularım birazcık yönlendirici olabilir. Onun haricinde söyledikleri onun hissettikleridir. Hani şey gibi olacak. Bazen doktora gidince ben de diyorum mesela ya kardeşim bana taş düşüren birini getirin hani ya da ne bileyim başından geçen birini getirin benim derdimi anlasın tarzında. O minvalde bazı sorularım olacak. Böylelikle de bugünkü hastamız, ilk başlangıç hastamız da daha doğrusu benim de sevdiğim konulardan birisi protez ameliyatı geçirmiş bir hasta. Böylelikle de aslında hastaların çoğu zaman kafasında olan bazı soruları, bazı çelişkileri, bazı şikayetleri ilk elden birisinden cevap olarak almış olacağız. Hastamızı yaklaşık bir yıl önce ameliyat ettik herhalde.
Evet, bir yıl oldu.
Doğru, bir yıl önce ameliyat oldu. Bize gelmeden önce de yaklaşık bir 3-4 yıldır ereksiyon sorunu vardı şeyden dolayı, şeker hastası olmasından dolayı kendisinin.
Evet.
Bütün tetkikleri yapıldıktan sonra protez takılmaya karar verilmişti. Ondan sonra bize başvurdu ve biz ameliyatını gerçekleştirdik. Şimdi öncelikli sorum şu. Ameliyatla ilgili söyleyeceğiniz mesela sonunda üzerinden bir yıl geçmiş. Sonuç olarak ne dersiniz yani nedir? Hani ben desem ki ya nasılsın abi? Ne yaptık? Ne dersin? Olmadan önceyle sonra arasında ne dersin mesela?
Olmadan önceyle sonun arasında %100 fark var. Yani hayatım yüzde yeniden değişti.
Evet. Peki şeyi soruyorlar hastalar daha çok. Birincisi dışarıdan hissediliyor mu? Fark ediliyor mu bu protezler?
Fark edilmiyor.
Fark edilmiyor.
Hiçbir şekilde fark edilmiyor.
Fark edilmiyor. Biz de onu. Peki daha sıkça sorulardan sorulan bir tanesi de şu. Zevk alıyor musunuz? Hani eskisi gibi zevk oluyor mu ya da işte boşalmanız oluyor mu diye, olacak mı diye bize soruyorlar. Ben size hani şey yapayım.
Gençliğimle aynı. Yani zevk almada, boşalmada hiçbir sorun yok.
Peki ameliyattan sonraki süreç ilk mesela birinci günden birinci aya kadar çok sıkıntılı geçti mi ya da ne gibi rahatsızlıklar ya da sıkıntılarınız oldu? Hani özellikle böyle aklınızda kalan olumsuz bir şey var mı?
İlk 40 gün biraz şey oldu böyle ilk ayda biraz ağrılar, hafif ağrılar oldu tabii. O da ameliyatın getirdiği şeyler.
Hı hı.
Yani çok
Bunlar şey ağrı kesiciyle falan giderebildiğimiz ağrılardır muhtemelen.
geç giderebildiğimiz şeyler. Basit şeyle geçti yani.
Anladım. Peki protezin takılmasından sonra hayatınızın genelinde de bir değişiklik oldu mu? Onu da bazen hastalar soruyorlar. Yani böyle hani işte hocam rahat olur muyum, olamaz mıyım, iyi mi etkiler, kötü mü etkiler anlamında hayatı nasıl etkilemiştir?
Çok iyi etkiledi.
Düşüncelerim vardı, korkularım vardı. Acaba yani sorun yaşar mıyım? İşte uyum sağlayabilir mi? Çünkü proteze karar verirken insan biraz şey yapıyor böyle, tedirgin oluyor, korkuyor yani. Ama olduktan sonra şu an %100 memnunum yani. Hiçbir şeyim yok.
Peki bu sürece gelmeden önce ne kadar bir süreç yaşadınız onu anlatabilir misiniz? Yani kaç yıllık bir süreç?
Ya 3-4 yıl yaşadım bunu.
Hı hı.
İlaç kullandım. İşte ereksiyon hapları kullandım. Her şeyi denedik ama bir türlü ilaç zaten şeker ve tansiyon hastası olduğum için büyük sorun yarattı. Kalbimde sorun yarattı, nabızda sorun yarattı. Gene şey almadı, çözüm olmadı. Hep bir eksiklik vardı.
Peki şöyle diyebilir miyiz yani aslında ameliyat öncesi ve sonrası aslında çok büyük fark oldu, çok olumlu yönlerde farklar oldu ve ben de dahil olmak üzere hastalara da bazen daha belki hard, yani sert konuşuyoruz ama bu ameliyat esnasında ve sonrasında sizi böyle çok yoracak, hani böyle rahatsız edecek ya da sorunlar çıkartabilecek bir süreç olmadı anladığım kadarıyla.
Çok olumlu yönde.
Biraz da rahat geçti diye düşünüyorum.
Olmadı. Çok rahat geçti. Düşündüğümden daha rahat geçti.
Evet, genelde <laughs> ben de öyle hissediyorum da. Tamam, teşekkür ederiz. Bizim için bu kadar bilgi yeterli. Gelecek videolarımızda buluşacağız. Likelayın benim olanlar <laughs> diyor ya, sileceğim zaten.